Yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Baran Sabiha hakkındaki gerçekleri öğrendikten sonra hemen Sabiha hakkında araştırmalar yapıp Sabiha'nın kim olduğunu öğrenmek isteyecek. Ve Dilan da en son Sabiha'nın yanına gittikten sonra Sabiha artık Dilan'a bütün gerçekleri anlatıp artık Karabeyler'den çıkıp kendisinin yanına gelmesini isteyecek. Fakat Dilan tekrar Sabiha'nın kendisine bir oyun oynadığını zannedip şimdilik buna inanmayacak. Ve yeni bölümlerde artık Baran'la konuşup Sabiha'nın kendisine annesi olduğunu söylediğini söyleyecek. Ve Baran da hemen Sabiha hakkında araştırmalar yapıp ileriki bölümlerde Dilan'ın öz annesi olduğunu öğrenecek. Fakat geçmişte kendisine ve Dilan'a Sabiha'nın yaptıklarını da asla unutmayacak. Ve bu yüzden Dilan'ı kolay kolay Sabiha'ya emanet etmeyecek. Fakat Dilan Sabiha'nın söylediklerine inanmasa da yeni bölümlerde artık Sabiha'nın kendisinin öz annesi olduğunu öğrenecek. Ve ilk başlarda ne yapacağını bilemese de sonradan Sabiha'nın geçmişte kendisine ve Baran'a yaptıklarını hatırladıkça Sabiha'dan uzak durmaya başlayacak. Fakat Sabiha Dilan'ın kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak ve Cevahir'in Dilan'a ve Baran'a zarar vermemesi için gerekirse kendi canını bile ortaya koyacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.